Incoming!
Dünya uzaylıların istilası altında.
Donkey Kong.
It's just a barrel. How bad could it hurt?
Son çare ise Atari oyuncuları.
The only way to take down Pac-Man is with ghosts.
Her anıyla eğlendiren bir bilim kurgu.
Are your ghosts.
Pixels bu akşam ATV'de.
Beni Bırakma, Şahin Sucuklarıyla devam ediyor.
Seni mahvedeceğim Özge. Mahvedeceğim. Elimden kurtulamayacaksın. Ama tabii bu eve elimi kolumu sallayarak giremem, değil mi? Beni kimsenin görmemesi lazım. Tamam. Başka bir giriş yolu düşün Meltem. Hadi. Belki arka kapı açıktır. En iyisi gidip bakayım.
Yeniden bir araya geldik kızım. Baban da katılacak bize. Yine yeniden çok güzel bir aile olacağız. En baştan. Bana anne diyeceksin. Beni anne bileceksin.
Şuna bak sen. Şimdiden küçücük bebeğin aklını yıkamaya başlamış. Ama ben bu oyunu bozarım Özge. Bir daha desene bakayım Bahar kime anne diyecekmiş. Bana bak. Kes debelenmeyi. Yoksa seni şuracıkta gebertirim.
İnci söylesene. Bana ne gerçeğini söyleyecek?
Emre gerçek.
İzlediğiniz filmle ilgili gerçeği. Ben daha önce izlemiştim de filmde ters köşe yapıyorlar. Ondan bahsediyordum.
E tamam o zaman. İzleyip görelim en iyisi. Ha. Gel Levent. Hadi bebeğim.
Anlaşıldı. Sen hiçbir şey anlatmayacaksın, böyle burada susup oturacaksın. En iyisi ben gidip herkese her şeyi anlatayım o zaman.
Dur, dur, dur Allah'ın cezası dur tamam. Tamam anlatacağım. Tamam. Kudret. Kudret beni boşayacaktı.
Kudret seni boşayacaktı. Sen de bundan korktun ve Kudret'e bunu içirmek istedin, öyle mi?
Ama vallahi niyetim zarar vermek değildi. Vallahi billahi. Defne, ben Kudret'ten boşanmak istemiyorum. Yavrum sen benim neler çektiğimi bilmiyorsun. Ben yokluk içinde iki tane kız çocuğu büyüttüm.
Anlıyorum.
Ne olur kimseye söyleme. Ne olur söyleme. Ne istersen vereceğim sana.
Ben kime neyi söyleyeyim ki? Zaten duyması gereken kişi her şeyi duydu.
Evet yavrum, öyle oldu.
Şimdi elimi çekeceğim ve sen de bana her şeyi anlatacaksın. Anlaştık mı? Güzel. Sen benimle dalga mı geçiyorsun acaba ya? He? Bana bak Özge, şunu unutma. Eğer ben gidersem seni de yanımda götürürüm. Anladın mı? Şimdi bana Sıla'ya ne yaptığını anlatacaksın.
Özge? Meltem?
Güzel filmmiş ha gerçekten.
Evet. Ne güzel film seçmişsin.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben en güzel seçimimi kalbimle seni seçerek yaptım.
Ben hangi odada kalacağım? Çantamı falan koymak istiyorum da.
Ben sana göstereyim.
Ha bir tanem bak şöyle yapalım. Sen zahmet etme, sen onları mutfağa götür. Hanımefendiye ben gösteririm.
Olmaz, sen hastasın, dinlenmen lazım. Yani siz yeni kaza atlattınız. Dinlenin lütfen.
Ha yo canım, ne olacak? Şuradan şuraya bir şey olmaz. Buyurun.
Kalacağın oda burası. Temiz nevresim de var burada. Hatta ha, sen bunları şimdiden ser. Pardon ya.
Ben alırım.
Yok yok, ben hallederim. Bu ne?
Hah, ben de tam nevresim. Ne oldu? Çantamı düşürdüm de.
Tamam. Biz içeri geçelim. Sen de rahat rahat yerleş.
Meltem.
Tam zamanında geldin Tarık. Özge de şimdi her şeyi tek tek anlatacaktı. Sıla'ya ne yaptığını, işbirlikçilerinin kimler olduğunu isim vererek tek tek. Değil mi Özgeciğim?
Öyle mi? E tamam, bırak anlatsın o zaman, dinleyelim biz de.
Hayır Tarık. Sakın inanma bu kadına. Ben masumum, masumum ben. İnan bana.
Tamam. İnandır bizi o zaman. Akla kendini. Dinliyorum. Ben aslında biliyorum suçluyu Meltem. Merak etme, için rahat olsun.
Biliyorsun değil mi Tarık? Gerçek suçluyu öğrendin.
Aynen öğrendim. Bize kim ihanet etti, kim arkamızdan oyunlar çevirdi. Hepsini öğrendim.
Bırak ya, bırak! Bıraksana!
Defol.
Ah, ah, başım dönüyor hala. Daha iyileşemedim ki. Acaba bir doktor falan mı?
Bak hala doktor diyor. Sen beni duymadın mı ha? Defol git bu evden.
Ne oluyor anne? Ne yapıyorsunuz siz Seher Hanım?
Ne mi yapıyorum? Çöp atıyorum çöp. Temizlik yapıyorum. Şimdi annenle ikiniz bu evden defolup gideceksiniz. Hadi bakalım yürüyün. Defolun.
Öyle mi olduk şimdi Seher Hanım? He? Ama sen de yaz bunu bir kenara. Karısına, kendi kızlarına hayır olmayandan sana asla hayır gelmez. Allah'ıma öyle büyük dualar ediyorum ki gün yüzü görmeyesiniz inşallah.
O Kudret Efendi var ya o Kudret Efendi. Senin ocağına öyle bir incir ağacı dikecek ki. Aha işte o zaman beni hatırla.
Bana bak. Köpeklerin duası kabul olsaydı gökten kemik yağardı. Hadi defolun hadi.
Anne, nereye gideceğiz biz şimdi?
Nereye olacak? Kendi çöplüğümüze döneceğiz.
Ya siz beni duymadınız mı? Ha? Size defolun gidin evimden dedim. Hadi.
İşte bu kadar. Yeşim'den de kurtulduk. Artık kimse beni bu evden koparamaz.
Bir tanem, bu kız evliymiş.
Evet evli.
Bir tanem bir şey yok değil mi? Bak eğer kocasıyla ilgili problemi var da bana bakma bahanesiyle burada duruyorsa söyle.
Evet var aslında.
Tamam söyle. Ne yapmış hayvan herif? Koruyalım kızı bizi de.
Bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Yani en azından şu an için yok. Onun burada kalması iyi olacak.
O kadar güzel bir kalbim var ki. Her geçen gün daha da aşık oluyorum sana.
Ben birazdan geliyorum. Neden yapıyorsun bunu Elif? Ne konuştuk biz seninle?
Ne?
Neden evlilik cüzdanını göstermek istiyorsun? Neden? Katil mi olmak istiyorsun sen? Ya sen Emre'yi nasıl seviyorsun? Sırf bir an önce ona kavuşmak için onu riske atıyorsun.
Birincisi bilerek göstermedim. Çantamdan düştü. İkincisi de Emre'yi nasıl sevdiğim, nasıl sevmem gerektiği seni ilgilendirmez. Onun karısı benim. Bunu aklından çıkarmasan iyi olur.
Beni Bırakma Şahin Sucuklarıyla devam edecek.
Ekonomi ve psikoloji bölümlerinden mezun oldum Koç Üniversitesi'nden.
Ege Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun oldum.
Medya sektöründen emekliyim. Medya planlamacısı olarak emekli oldum.
Konser organizasyonlarında operasyon kısmındayım.
6 sene e-sporla uğraştım.
Turizm sektöründe çalışıyorum. Son kararım.